Yeni markamız olan Keypass ürünlerimiz siz değerli müşterilerimiz için stoklarımıza girmiş bulunmaktadır. Öncelikle standımızda bulunan e, modellerimizden size birkaç cümlede bahsedecek olursam, cihazlarımız tasarım, performans ve fiyat olarak her bütçeye hitap edebilen ürünlerdir. Yine örnek çeşitlerimiz olarak metal kasa dış ortam cihazlarımız, yine plastik kasa dış ortam cihazlarımız, dokunmatik tuş takımlı okuyucularımız ve parmak izli dış ortam okuyucularımız olarak bahsedebilirim. Ayrıca iki ayrı çeşidi bulunan sıvı altı ve sıvı üstü modellerimiz olarak bulunan e, no touch denilen temassız butonlarımız da yine siz değerli müşterilerimiz için stoklarımıza girmiş bulunmaktadır. Yeni ürünlerimiz ve diğer birçok ürünümüz için e, siz değerli müşterilerimizi merkez ofisimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız. Esenlikler dilerim.